Gelişen teknoloji, robot teknolojisi orduların savunma güçlerini de arttırmış durumda. Zaten geleceğin savaşları da muhtemelen robotlar arasında olacak. Öyle ki Amerikan ordusu şu sırada bir robot köpeği test ediyor. Görevi sahada keşif ve haritalama yapmak.
Teknoloji gelişiyor ve hayatın her alanına giren robotlar şimdi de Amerikan ordusunda göreve hazırlanıyor. Amerikan Hava Kuvvetleri farklı bölgelerde bulunan birlikler arasında gerçek zamanlı veri toplamak için robot köpekleri sahada test etti. Ghost Robotics şirketinin ürettiği robot köpeğin adı Vision altmış. En önemli özellikleri ise keşif, tespit ve haritalama yapmak. Robotun ergonomik yapısı tıpkı gerçek bir köpek gibi. Esnekliği ve hızı bakımından daha önce kullanılan insansız kara araçlarına göre daha gelişmiş, en zorlu arazi koşullarına bile ayak uydurabiliyor. Sert darbelere dayanabilen Vision altmış, üzerindeki gelişmiş sensörler yardımıyla bulunduğu bölgeyi analiz edebiliyor, edindiği dijital verileri komuta merkezine aktarabiliyor. Böylece kara birlikleriyle hava kuvvetleri arasındaki koordinasyonun sağlanmasına yardımcı oluyor. Robot köpek gelişmiş muharebe yönetim sisteminin bir parçası olarak kullanılacak. Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon ise bu projenin tamamı için önümüzdeki beş yılda üç milyar üç yüz milyon dolar harcama yapmayı planlıyor.